Merhaba, hoş geldin. Bugün size Mustafa Kemal'in pilot oğlundan bahsedeceğim. Evet, yanlış duymadınız. Mustafa Kemal'in pilot oğlundan bahsedeceğim. Ama hangi Mustafa Kemal'in? Gelin o zaman sizi Atatürk'ün yaşadığı dönemlere götüreyim. O dönemlerde Sarıyer PTT müdürü olarak çalışan bir İrfan Bey vardır. İrfan Bey'in bir oğlu olur. Fakat İrfan Bey oğlunun ismini Mustafa Kemal koymak ister. Hemen soluğu nüfus müdürlüğünde bulur. Tabii ki nüfus müdürlüğündeki memurlar buna izin vermezler. Çünkü o dönemde Mustafa Kemal ismi koymak izne tabiydi. Böyle de olunca memurlar der ki bunun için Ankara'dan izin gerekir. İrfan Bey bundan asla vazgeçmez ve hemen Ankara'ya gider. Israr eder. Yani oğlunun ismini, o çok sevdiği adamın ismini koyacak. Ankara'ya gider. Belirli yerleri bulur ve Mustafa Kemal Atatürk'e bu haber iletilmiş olur. Mustafa Kemal şöyle bir cevap verir. Tamam, oğlunuzun ismini Mustafa Kemal koyabilirsiniz ancak bir şartla. Nedir o şart? O şart, oğlunuz benim gibi subay olacak. Hay hay diyerekten İrfan Bey İstanbul'a geri döner ve oğlunun ismini Mustafa Kemal koyar. Öyle de olur. Belirli bir zaman geçtikten sonra Mustafa Kemal büyür ve askeri havacılık okulunu kazanır. Oraya gider. Pilot olur. Daha sonradan da subay olur. Ve Mustafa Kemal Atatürk'ün söylemiş olduğu şeyi İrfan Bey ve oğlu yerine getirmiştir. Fakat elin bir olay gerçekleşir. Yıl 1953'tür. Adapazarı'ndan kalkan bir askeri hava uçak maalesef kaza gerçekleştirir ve düşer. Yani Mustafa Kemal Kutlu şehit düşmüştür. Tabi bu arada İrfan Bey ve eşi yaşıyordur. Bir gün kendi evlerinde otururlarken kendinden emin gür bir sesle karşılaşırlar. O ses onlara der ki, ben Hava Harp Okulu sınavına girdim ve kazandım. Pilot olacağım diyen bir genç vardır. İrfan Bey ve eşi Safiye Hanım ilk önce bir şey söyleyemezler. Beklerler, şaşırırlar. Çünkü oğulları Mustafa Kemal Kutlu şehit düşmüştür ve pilot olarak. Aynısını onun oğlu Gürol Kutlu da istemektedir. Yani torunları. Sonra bu sessizliği Safiye Hanım bozar. Şu yürek burkan ama bir taraftan da insanı gururlandıran cümleyi kurar. Oğlum, şehit düşersen Arkandan dua ederiz. Gazi olursan gelirsin yanımıza, sana bakarız der. İşte böyle de olunca Gürol Kutlu da babasının yolundan gider. İlk önce parasız yatılı okulda okuduğu Darüşşafaka Lisesi'ni bitirir. Daha sonradan da askeri hava okulunu kazanır. Ve oradan da mezun olur. Çeşitli filolarda jet pilotu olarak görev alır. Fakat tarihler bu sefer 1973'ü gösterir. Bu tarihte Ankara Mürtet'ten kalkan bir uçağın kokpitinde elektrik arızasından dolayı alev alır. Alev alınca uçağın içini duman kaplar. Pilot o anda şunu düşünür. Tepesindeki camı çıkartıp hava almayı düşünür. Fakat eğer o camı çıkartırsa kanada gelme durumu var. Kanada da gelirse uçağın düşme durumu. Bundan vazgeçer. O zaman ne yapacak? O zaman aklına uçağı sağ salim indirmek gerekir. Fakat Ankara Ayaş'ın bir köyünü, yani yerleşim yerinin üzerinden geçiyordur. Ondan dolayı da oraya iniş yapamaz. O zaman havalimanına geri dönmek ister. Fakat uçağın motorunda da arıza çıkmaya başlamıştır. Bundan dolayı da eğer havalimanına dönemezse boş bir tarlaya inecektir. Gerçekten de böyle olur. Havalimanına dönemeyeceğini anlayan pilot boş bir tarlanın üzerine doğru yönelir ve uçağı indirmeye çalışır. Fakat uçak çok fazla yara almıştır. İnse de yani kendi canını kurtaracak mı kurtaramayacak mı onu bilemez. Bundan dolayı da güvenli bir yere koyup hani o uçakların koltuğu çıkıp fırlatıyor ya, onu düşünür. Ama uçağın koltuğu belirli bir seviyeden sonra çalışmaz. Fakat uçağı indirmeyi dener. Tarlaya tam inecekken bir mucize gerçekleşir ve uçağın koltuğu çalışır, pilotu uçaktan dışarıya atar. Tam kurtuldum derken maalesef ters bir rüzgarla beraber, paraşütüyle beraber yanan uçağın içine düşer. Böylelikle pilotun birçok yeri ciddi şekilde yanıklar oluşmuş. Tabi bundan da önemlisi bel kemiği kırılır ve omuriliğinde hasar oluşur. Evet, pilotumuz Mustafa Kemal Kutlu'nun oğlu Gürol Kutlu'dur. Hastaneye kaldırıldığında onu ilk ziyarete gelen de uçağını indirmemek için kendi canını tehlikeye attığı Ayaş köylülerin sakinleridir. Hepsi onu ziyarete gelmiş ve aralarından bir tanesi bir konuşma yapmıştır. Üsteğmenim, köy halkı geçmiş olsun ziyaretine geldik. Sana minnettarız. Hatıra olarak paraşütünden bir parça getirdik. Hayatta kalmana çok sevindik. İnşallah tez zamanda iyileşir, kısa zamanda uçmaya başlarsın. Merak etme, başına bir şey gelirse biz yine koşar seni kurtarırız. Aramızda bir karar aldık. Köyde doğacak ilk erkek çocuğa senin adını koyacağız. Yıllar süren zor ve bir o kadar da acılı tedaviden sonra Gürol Kutlu, Türk Hava Yolları'nın uçuş emniyeti bölümünde başarılı bir çalışma hayatının ardından emekli olur ve İstanbul Oyuncak Müzesi'nin Dış hatlar terminalinde görev alır. İşte böyle fedakar insanların kendileri ve insanlar için neler yapabileceğini göreceğimiz harika bir hikaye daha anlattım sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Bu hikayeyi Sunay Akın'ın Ay Hırsızı kitabından alıntı yaparak anlatıyorum.